2021-2023 dönem yılı bizim için çok başarılı bir dönem oldu. Biz birçok aktivite, faaliyette bulunduk. Toplantılar, etkinlikler gerçekleştirdik. 2022 yılında tüm zamanların en fazla ihracatını gerçekleştirdik. Bu durumla beraber de en çok ihracat yaptığımız 3. ülke konumuna geçti Irak. Ardından 2023 yılında da aynı ihracatımızı koruduk. Yine aynı şekilde 3. sırada tamamladık. 2023 yılında yaşadığımız depreme rağmen bunu gerçekleştirdik. Bu vesileyle de ayrıca ülkemizde yaşanan depremden dolayı tüm vatandaşlarımıza hem geçmiş olsun dileklerimde hem de başsağlığı diliyorum. Biz gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerle beraber öncelikle Türkiye'de Ankara Irak Büyükelçiliği, İstanbul Irak Başkonsolosu, Gaziantep Irak Başkonsolosu ziyaretlerinde bulunduk ve ilişkilerimizi sıcak tuttuk. Bu vesileyle sürekli istişarelerde bulunduk. Bunun yanında Irak tarafında aynı şekilde Bağdat, Irak, Türkiye Irak Büyükelçimiz, başkonsoloslarımız ve ticaret müşavirlerimizle birebir hareket ederek, birebir istişare ederek birçok aktiviteyi gerçekleştirdik. Irak'ta Anbar, Diyala, Kerbela, Necef ve Bağdat ziyaretleri gerçekleştirdik. Bu gerçekleştirdiğimiz şehir ziyaretlerinde valilikler, belediyeler, ticaret odaları, sanayi odaları ve ticaret hacmimizi etkileyecek birçok çeşitli kurum ziyaretinde bulunduk. Ticaret Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız ve Enerji Bakanımız Bağdat ziyaretlerinde bulundu. Bu ziyaretler de iki ülke arasındaki ticaret hacminin artmasına, ilişkilerin gelişmesine vesile oldu. Bununla beraber 2023 yılında Mart ayında Irak Başbakanı'nı Ankara'da ağırladık. Yuvarlak masa toplantısı yaptık. Burada da çok güzel istişarelerde bulunduk. Bazı sorunlarımızı dile getirdik. Bu sorunlarla beraber çözümler de geldi. Bunun yanında en son yine Kasım ayında Enerji Bakanımızın KEK toplantısı katılımıyla beraber yine Bağdat'ta bir yuvarlak masa toplantısı yaptık. Burada da yine istişarelerde bulunduk. Bu gelecek dönem içinde yine aynı şekilde birçok aktivite, etkinlik ve toplantı yapmayı planlıyoruz. Buralarda tabii ki de amacımız öncelikle iki ülke arasındaki hem ekonomik ilişkileri geliştirmek hem de ticaret hacmini artırmak amacıyla hareket edeceğiz. DEİK benim için büyük bir aileyi ifade ediyor. Ben ilk DEİK ailesine gelirken İlk dönem, ilk 2 yıl üye olarak dahil oldum. Ardından 2 yıl Irak İş Konseyi Yürütme Kurulu olarak görevde bulundum. Ardından Irak Başkan Yardımcısı, ardından da son 2 yıldır, bu son dönemdir Irak Başkanı olarak devam ettim. İnşallah bu dönemde tek listeyle, tek aday olarak Irak'ta güzel faaliyetlerde bulunacağım. Bu anlamda da ben DEİK ailesine benim için çok değerli olduğu için her bir çalışanına tek tek teşekkürlerimi sunuyorum.